Akif, Enes, bakın size çok güzel sakızlı şeker makinesi aldım.
Yaşasın!
Hadi alın bakayım şeker makinenizi. İstediğiniz şekeri yersiniz.
Nerede bu?
Aa, nereye kayboldu bu şeker makinesi ya?
Nasıl şeker makinesi kayboldu?
Allah Allah. Tavana falan uçmuş olmasın? Aa, işte buradaymış. Bu sefer yakalayacaksınız galiba. Hadi. Aa, aa. Gene yakalayamadınız. Ya bu sihirli sakız makinesi size gelmek istemiyor galiba. Yapacak bir şey yok.
Ben sakız makinesi istiyorum. Ben de.
Sakin olun çocuklar. Bizimkisi kaybolan sihirli sakız makinasıymış. Kayboluyormuş. Aa, işte burada. Tekrar çıkardım. Hadi yaka Aa, yakaladım Mehmet Akif. Bravo. Sakız makinesini yakaladı sonunda. Kaybolmadı sakız makinesi.
Hayır, bu benim. Benim bu.
Mehmet Akif, kardeşine de paylaşır mısın sihirli sakız makinesini?
Hayır. Hayır, vermem sana.
Dur Enes, ben alacağım şimdi ondan. Akif, biz böyle anlaşmamıştık ama. Kardeşine de verecektin. Ah, yakaladım. Tamam Enes. Hadi gelin beraber yiyelim. Evet, sonunda sihirli sakız makinamız kaybolmadan sakızları yiyebileceğiz.